Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere fermentasyon, oksijenli hücresel solunum ve oksijensiz hücresel solunum tepkimelerini karşılaştırma olarak sunacağım. Bir yerde bu özet şeklinde olacak tabii ki. Bu videonun size yararlanabilmesi için bu üç tepkimeyi biliyor olmanız gerekiyor. Size önerim, eğer bu konuda eksikleriniz olduğunu düşünüyorsanız tekrar geri dönerek bu videoları yeniden gözden geçirmeniz, yeniden izlemeniz. Şimdi bu bir kavram analiz tablosudur. Kavram analiz tablosunda düşey eksende olgularımız var. Buraya yerleştirdik. Yatay eksende ise karşılaştıracağımız kavramlar var. İşte bunlardan bir tanesi fermentasyon, bir diğeri aerobik, bir diğeri ise anaerobik hücresel solunum. İlk olgumuz elektron taşıma sistemi. Elektron taşıma sistemi, yani sitokrom sistemi, tabii ki fermentasyonda böyle bir sistem görev almıyor. Bunu yok diye yazabilirim. Aerobik hücresel solunumda böyle bir sistem görev alıyor. Elektron taşıma sistemi tabii ki. Anaerobik hücresel solunumda baktığımızda böyle bir sistemin görev aldığını görüyoruz. A T P üretimi açısından değerlendirdiğimizde fermentasyonda total olarak ifade ettiğimizde dört A T P üretiliyor totalde. Aerobik hücresel solunumda yine otuz otuz iki A T P üretiliyor. Anaerobik hücresel solunumda arkadaşlar yine benzer şekilde otuz otuz iki A T P'nin üretildiğini söyleyebiliriz. Yine size naçizane önerim, buradaki rakamları takmayalım. Ama takacağımız konu A T P'dir. Bütün bu biyokimyasal tepkimelerin bakın ortak yönü hepsinde A T P üretiliyor oluşudur. Şu veya bu şekilde, az veya çok, aynı veya farklı fark etmez. Hepsinde A T P üretiliyor. Son elektron alıcılarına bakalım. Fermentasyonda biliyorsunuz tepkime neydi tepkime? Pürüvik asit neye dönüşüyordu buradan? Son ürünler olan etil alkole dönüşüyordu. Başka laktik asite dönüşüyordu değil mi? Peki burada son elektronlar kime aktarılıyor? Tabii ki pürüvik asit aktarılıyor ki bu dönüşüm gerçekleşsin. O zaman son elektron pürüvik asittir burada veya pürüvattır. Aerobik hücresel solunuma geldiğimizde son elektron oksijendir. Anaerobik hücresel solunumda ise son elektron alıcısı inorganik ve organik moleküller olabileceğini söylemiştik. Öğrendiklerimizi yazalım. Sülfat kökü var mesela. Nitrat son elektron alabiliyor. Ve demir son elektronu alabiliyor. Tabii burada yazabileceğiniz birçok molekül var ama en azından anaerobik hücresel solunumda son elektronun oksijen tarafından artık yakalanmadığını bilelim. Son ürünlere bakalım, neler ortaya çıkıyor. Tepkimenin son ürünleri nelerdir? Fermentasyon tepkimelerinde etil alkol gibi mesela. Başka metanol çıkabiliyor. Başka laktik asit gibi bileşikler ortaya çıkabiliyor.
Aerobik hücresel solunumda son ürünler tabii ki bir karbondioksitimiz var. Bir de neyimiz çıkıyor? Su çıkıyor. Anaerobik hücresel solunumda ise diğerlerinden farklı olarak tabii ki karbondioksit ve suyu göreceğiz burada. Bunlar çıkacak ama başka şeyler de olabiliyor. Mesela ne oluyor? Sülfat e, serbest kalan hidrojenlerle birleşerek hidrojen sülfüre dönüşüyor. Bu arada tabii oksijen serbestleyebilir. Mesela burada nitratlar nitritlere dönüşüyor bir elektron alarak. Aynı şekilde demir artı üç bir elektron alarak indirgeniyor ve demir artı ikiye dönüşebiliyor. Öyleyse son ürünlerde bakın farklılıklar oluşuyor. Madem son elektron alıcısı değişiyorsa doğal olarak son ürünlerde belli oranları farklılıklar ortaya çıkabilir. Peki A T P üretim tepkimesi olan substrat düzeyinde fosforilasyon fermentasyonda var, glikolizde görülüyor. Aerobik hücresel solunumda var, anaerobik hücresel solunumda var. Oksidatif fosforilasyon açısından kıyasladığımızda fermentasyonda yok, oksijen kullanılmıyor. Aerobik hücresel solunumda oksijen kullanıldığı için var. Anaerobik hücresel solunumda oksijen kullanılmadığı için oksidatif fosforilasyon kullanılmıyor. Peki gerçekleştiği yer açısından baktığımızda fermentasyon sitoplazmada gerçekleşiyor. Kesinlikle yüzde yüz. Aerobik hücresel solunumda yine üzerinde duracağımız konu ne? Bir prokaryot hücreden bahsediyorsak sitoplazma ve sitoplazma. Ama bir ökaryot hücreden bahsediyorsak sitoplazma artı mitokondri. Anaerobik hücresel solunuma geldiğimizde tepkimelerin tamamı prokaryot hücrelerde gerçekleşeceği için tepkimeler nerede gerçekleşiyor arkadaşlar? Sitoplazma içinde gerçekleşiyor. Hücre tipi hemen fermentasyon tepkimeleri prokaryotlarda olabilir ve tabii ki ökaryotlarda fermentasyon tepkimeleri gerçekleşebilir. Aerobik hücresel solunum için de aynı şeyi söyleyeceğim. Prokaryot ve ökaryotlarda bu tepkimeler gerçekleşirken anaerobik hücresel solunum sadece prokaryotlarda gerçekleşen bir tepkime türüdür. Peki N A T'ın indirgenmesi, yükseltgenmesi, yani N A T'ın hidrojen tutması ve ayrılması bütün tepkimeler için ortak olan tepkimelerdir. F A D'ın indirgenmesi ve yükselmesi. Fermentasyonda F A D yok. Aerobik hücresel solunumda görüyorum. Anaerobik hücresel solunumda bu tepkime gerçekleşiyor. Redoks tepkimeleri fermentasyonda yok ama nerede var? Aerobik hücresel solunum, anaerobik hücresel solunumda redoks tepkimelerini görüyoruz. Glikoliz hepsinde ortak, hatırlayın. Yani fermentasyon oksijenli ve oksijen hücresel solunumda var. Krebs döngüsüne bakıyorum. Fermentasyonda yok.
Oksijenli hücresel solunumda var. Oksijensiz hücresel solunumda var. Piruvik asitin asetil koenzim A'ya dönüşü fermentasyonda yok. Aerobik hücresel solunum ve anaerobik hücresel solunumda var. A T P tüketimi hepsinde var. Fermentasyonda iki A T P tüketiliyor aktivasyon için. Aerobik hücresel solunumda iki A T P tüketiliyor aktivasyon için. Anaerobik hücresel solunumda iki A T P tüketiliyor yine aktivasyon için. Evet sevgili arkadaşlar, bu video ile birlikte fermentasyon, aerobik hücresel solunum ve anaerobik hücresel solunumu karşılaştırma olarak tekrar etmiş olduk. Ee, bir sonraki videoda sizlere kemiosmosisten bahsedeceğim. Ee, tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.